Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda çok güzel bir Lego yapım videosu izleyeceksiniz arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Az Lego'dan neler yapabiliriz onu göreceğiz. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hiç bölmeyeceğim bu videoyu. Arkadaşlar şimdi bence ilk önce Lego'muzu şöyle bir takalım. Kule yapacağım. Nasıl bir kule olacak? Çok merak ettim. Bunu aldım. Evet. Çok güzel oluyor gibi gidiyor şu anda. Bence güzel oluyor. Şunu şöyle çekecek. Bunu çekecek. Güzel oldu mu? Oh. Bir dakika arkadaşlar. Bence böyle güzel oldu. Birleştirelim bence. Son iki Legomuz kaldı. Bunu taktık. Ve bunu da taktık mı? İşte güzel bir kral koltuğuna benzedi. Ya da evet, villaya da benzedi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.